Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine her yıl olduğu gibi bu yılda yüz bin gıda paketi hazırladı. kırk araç ve seksen personelle dağıtım için görevlendirilirken başvurular Alo yüz elli üç üzerinden sıfır sekiz on yedi saatleri arasında alınıyor. Başvurularda mükerrerliği önlemek adına Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturulan bilgi havuzu sistemiyle Gaziantep Valiliği ile diğer ilçe belediyelerin yaptığı yardımlar tek çatıda toplanacak. Herhangi bir kurumdan Ramazan yardımı alan hane başka kurumun yardımından yararlanamayacak. Böylece yardımların ihtiyaç duyan her haneye yayılması sağlanmış olacak. Hazırlıkları yerinde inceleyen Kadın Aile Eğitim ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Mehmet Abdullah Aksoy yaptığı açıklamada her yıl olduğu gibi bu yılda Büyükşehir'in bereket ve rahmet ayı Ramazan ayında ihtiyaç sahibi vatandaşların yanında olduğunu söyledi.
Her yıl yaptığımız gibi biz ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmek için e, gıda paketlerini e, yapıyoruz ve e, şu, bu yıl yüz bin gıda paketi e, satın aldık. Mükerrerliği önlemek adına özellikle Alo yüz elli üç çağrı sistemini kurduk ve şu an yirmi beş tane e, çalışanımız sekizden sabah sekizden akşam saat on yediye kadar e, canlı olarak talepleri alıyor. kırk araçla seksen personelimizle e, sabahtan akşama kadar e, bize ulaşan, bize talepte bulunan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza dağıtma e, başladık. Bir ay boyunca Ramazan ayı süresince dağıtmaya devam edeceğiz. Pandemiyle birlikte biz son iki yıldır e, maalesef e, çadırlardan iftar yemeğini dağıtamıyorduk. E, ama e, geldiğimiz nokta pandeminin de biraz e, yumuşamasıyla birlikte biz şu an e, özellikle Demokrasi Meydanı'nda bir tırımız var, e, yemek tırımız var. E, orada üç bin kişilik bir her e, akşam iftarında otuz gün boyunca e, orada e, iftar yemeğini dağıtacağız.